Arkadaşlar merhabalar. Bugün 15 Kasım 2025 Cumartesi. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi yani kaç gündür işte düşünüyorum aklımda. Bir sürü soru geziyor. 10 Kasım'da bir operasyona uğradık. Sosyal medya hesaplarım kısıtlandı. Twitter'ın Türkiye'ye erişimi engellendi. Facebook'ta kısıtlama var. Instagram'da kısıtlama var. YouTube'de aradığın zaman bulamıyorsun. Ancak işte link mink olursa falan buluyorsun. İşte videolar görünmüyormuş YouTube'de. Bir de işte 10 Kasım'da birçok yere Kemalist müdahalede bulunuldu. İşte Furkan Bölükbaşı'nın tutuklanması, halay çeken çocukların <laughs> tutuklanması komik falan. İşte birkaç Daily İslamist falan bahsediyor işte yapılan operasyonlar diyor şeyde 10 Kasım'da işte Kemalizm karşıtlarına karşı yapılan operasyonlar demiş, listeyi vermiş. Hiç bizden bahsettiği yok. Böyle yalnız kurt gibiyiz abi. Yani İslamist olmadığımız için mi? Yani din argümanını kullanmadığımız için mi? Neyse. Neyse biz yani yine yalnız kurtluğa devam edeceğiz. Arkadaşlar soru şu. Size de soruyorum. Ya biliyorsunuz bir türlü abone sayımız yükselmedi. İşte gördünüz, demek ki birileri puşluk yapıyormuş. Birileri adilik yapıyormuş. Kısıtlayanlar var ya. Birileri pislik yapıyormuş arkadaşlar. Zorlandık yani. Bir 20 bin olmak için zorlandık. Ne zaman 20 bini geçtik, tak diye şey yaptılar. Normalde İngiltere için şey diyordu. Burada polis memuru, Türk polis memurluğu yapmış da benim birkaç videomu gördü. Eleştiren işte şeyi, o dönem Suriye'ye silah gönderilmesinin arkasında işte Amerika, İsrail ve İngiltere var dedim diye. Dedi ki 500 bine çıktığı zaman dedi şeyin takipçin bilmem neyin, o zaman dedi senin için tehlike çanları çalabilir demişti. Daha 20 bine çıktık, Türkiye'den çaldı. Beraber çalışıyorlar biliyorsunuz.
Ondan sonra bunların kaymakamlarına dokunduğum zaman buradan ses geliyor. Türkiye'deki. Valilerine dokunduğumuz zaman buradan ses geliyor. Çok hassaslar valileri kendi adamları konusunda. Şimdi <clears throat> arkadaş soru şu ya, kafamda şu takılıyor, size söyleyin. Bakın bir sürü YouTube var. YouTube yayıncısı, YouTuber var. YouTube üzerinden yayın yapanlar var. Tamam mı? Yahu Türkiye için tek tehlikeli biz miyiz ya? Yani tek tehlikeli biz miyiz? Şimdi yanlış anlamayın. Kimseyi engellemesinler. Hepsine karşıyım ama anlamaya çalışıyorum. Kimseyi engellesinler falan diye değil. Yani fakat durumumu anlamaya çalışıyorum. Mesela siz de yazabilirsiniz arkadaşlar. Daha çok yani bizden naçizane daha tehlikeli <laughs> gördüğünüz kimler var? Ya her gün hükümete küfür edenler var. Ya Sabahattin Önkü var. Oturmuş abi şeyine <laughs> masasına. Her gün küfür ediyor abi. Danışıklı dövüş mü bu? Bir de bot hesabı var arkadaşlar. 300 bin falan. İzleniyor mu izlenmiyor mu bilmiyorum. Ben yani bir gün dinleyeyim dedim adamı. Dinleyemedim. Bir de hızlandırmaya almış böyle. İğrenç bir durum. Yani açık hesabı açık. Türkiye içerisinden bir sürü yayın yapan var. Dışarıdan yapan Fethullahçı gruplar var, kişiler var. Bazılarını engellemişler. Engellesinler demiyorum. Tamam mı? Şimdi <laughs> soruyorum Türkiye'dekilere, ya diyorum böyle böyle. Yani Hakan Şükür'ü izleyebiliyor musunuz diyorum. İzliyoruz diyor. Ya engellensin falan diye demiyorum. Bırak çocuk şey yapsın. Herkes fikrini, düşüncesini döksün. Şimdi <laughs> Sevan Nişanyan'la başladığımızda Sevan Nişanyan YouTube falan yoktu. 2018'de yani ilk röportajı yapmıştım onunla. Ondan sonra işte YouTube kanalı açtı etti eli. Tamam. Allah yolunu açık etsin. Geçti gitti bize 50 bin. Engellensin de demiyorum. Bak o da açık. Açık kalsın. O anlamda değil. Anlamaya çalışıyorum. Şimdi Serdar Akinan Kemalist. Tamam gitti. Yurt dışına gitti. Gitmek zorunda kaldı veya birileri gönderdi onu, Sedat Peker gibi. Oradan vuruyor. Vurmaya çalışıyor. Şey yapıyor ama Kemalizme dokunmuyor. Dokunamaz çünkü kendisi itiraf ediyor Kemalist olduğunu. Bilmiyorum, hesabı açık. Muhammed Yakut takır takır küfür etti. Hesabı açık. Bir takım şeylerle, YouTuber'lerle beraber program yaptı. Yine erişim engeli yok. Sedat Peker koyuyordu video, nasıl oluyorsa Allah Allah bir anda Bir anda 1 milyon falan izleniyor. Hiç engellenmedi, erişim engeli olmadı. O dönemin İçişleri Bakanı'na beğenirsiniz beğenmezsiniz. Kimdi? Süleyman Soylu. Arkadaşlar beğenirsin beğenmezsin, adam bir makamda. Eleştirebilirsin ama küfür bilmem ne haddini aştığın zaman olmaz. Ona bile erişim engeli koymadınız. Ki o zaman da söyledim, anlatamadım, şey yapamadım abi. Koymadınız erişim engeli. Yani <clears throat> yine de koyun demiyorum. Yine de koyun. Abi benden ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz benden ya? Nasıl bir pisliksiniz siz ya? Abi ne var lan bu? Öcü mü lan bu Kemalizm? Buna dokunduğunuz zaman cız yanıyorsunuz ya. Bak tekrar söylüyorum. Fethullahçı kişiler de, Fethullah Gülenciler de kesinlikle dokunmuyorlar Kemalizme. Onun için çoğunun açık şeyi. Ne derler? YouTube'u. <coughs> Ona dokunmadığın sürece istediğini yap abi. İstediğine küfret. Yani istediğine küfür et. Hiç sorun değil. Ama o bütün korkuları orada kilitlenmiş. Kemalizm de kilitlenmiş. Ona dokunduğun zaman cız, her yerden böyle engellenmeye başlıyorsun. Şuraya bak ya. Arkadaşlar tekrar soruyorum size ya. Tamam, yasak kötü bir şey, sansür bir şey, kötü bir şey. Ama yani ben bunu yani hak edecek ne yaptım lan? Nedir bu korku oğlum? Bu kadar mı şeysiniz ya? Ne derler? Kartondan kahramansınız ya. Kahramanınız zaten kartondan. Arkadaşlar şey yapın. YouTube kanalıma erişmek için işte arkadaşlar da söylüyor. Sadece konumunuzu değiştirin şimdilik. Hadi VPN ile falan <coughs> de uğraşabilirsiniz ama konumuzunu değiştirin. Endonezya yazın, Papua Yeni Gine yazın. Ondan sonra Türkiye'den bir çıkın yani. Ondan sonra lütfen sizden rica ediyorum arkadaşlar. Şuraya dökün aşağıya. De ki ya Bahattin abi işte neyse nasıl hitap ediyorsanız. Abi bak senden daha tehlikeli gördüğümüz, tırnak içinde tehlikeli gördüğümüz şeyler, YouTube kanalları şunlar arkadaşlar. Bak bunlar açık açık devam ediyor. Yani <laughs> milli güvenliği tehdit ediyormuşsunuz abi. Milli güvenlik bu ülkenin milli güvenliği sahte Kemalist rejiminde mi kilitli? Hı? Menfaatlerinizi şey yapıyoruz değil mi? Menfaatlerinizi Tehdit ediyoruz. Milli güvenliğinizi değil. Menfaatlerinizi, yalanlarınızı tehdit ediyoruz. Çıkarlarınızı tehdit ediyoruz. Zıkkımlanmanızı tehdit ediyoruz. Tamam mı? Yaptığınız o. Neyse arkadaşlar, bunu sorayım dedim. 15 Kasım 2025 bugün. Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Evet. Sizden de rica ediyorum, aşağıya dökersiniz. Yani bu işi anlamaya çalışıyorum. Soruyorlardı bazıları. İşte yok abi işte niye senin abone sayın yükselmiyor? Niye fazla izlenmiyor? Ya işte bak az izlendiğimiz halde, az izlendiğimiz halde. Yani demek ki impact, demek ki etkileşim, demek ki etki. Demek ki etkimiz fazlaymış abi. Yani öbürleri hikaye, belki de bot izleniyordu yani. Bot, robot, yani sahte hesaplar. Yani izlenmemiz az olduğu halde bu kadar korkuyorsanız ve engellediniz tabii, biliyorum. Engellediniz. Ya kendi videolarıma ulaşamıyordum. Bana sansür koyuyordu. Kendi videolarıma ararken sansür koyuyordu. Ondan sonra yani öyle. Evet arkadaşlar, yani bu. Ya bu kadar tehlikeli bir kanal mıyız abi biz? He? Bu kadar mı korkaksınız ya? Lan biriniz bağlanın dedim bana işte. Bir şeyle bağlanın, Segbis'le bağlanın, konuşalım, tartışalım, debate yapalım, müzakere yapalım dedik. Yok. Kaynakları gösterdik, bunları şey yapın, çürütün dedik. Yok. Kaynak kitapları gösterdik, yok. Yani yaptığınız bu mu abi? Nereye kadar daha bunu sürdüreceksiniz? Peki arkadaşlar. Görüşmek üzere, yazarsınız lütfen. Yani merak ediyorum. Yani bu kadar mı şeyiz biz ya? Tehdit içeriyoruz. Tehlike arz ediyoruz bunlar için. Bu kartondan kahramanlar için. Yani kahramanları bile kartondan. Neyse.